Babatorik.
Beko Basketbol Ligi 12. haftada Beşiktaş Milangaz Anadolu Efes'le mücadele edecek. Beşiktaş Milangaz <clears throat> şu an ligde 8 galibiyet 3 mağlubiyet aldı. 3. sıradalar. Lige çok iyi başlamışlardı Deron Williams birlikte ama sonra Deron Williams gittikten sonra, Semih Erden gittikten sonra yine de takım toparladı diyebiliriz. Çünkü o büyük kayıplarına rağmen iyi sonuçlar aldılar. Özellikle son transferleri Carlos Arroyo da çok önemli bir transfer. Skorerliği çok yüksek olan bir oyuncu ve bu hafta sahada olacakmış. İlk defa Beşiktaş seyircisiyle buluşacakmış. Bu onlar için büyük bir avantaj diyebiliriz. Rakip Anadolu Efes ise beklentilerin biraz altında kalsa da ligde iyi bir performans sergiledi diyebiliriz. 10 galibiyet bir mağlubiyetle şu an zirvedeler. Top 16'da da tam hedeflerine ulaşamasalar da yine top 16'da, yani top 16'ya kaldılar ama beklenildiği gibi kalmadılar. Birinci ya da ikinci çıkması bekleniyordu ama olmadı. Onlar için de Ersan İlyasova büyük bir kayıp oldu. Ama ligdeki takımlara bakacak olursak Anadolu Efes olsun, Beşiktaş Milangaz olsun zaten kadro kalitesi olarak yüksek, yüksek kalitedeler. Ve de şu anda bunu zaten puan durumunda da görüyoruz. Bu maça tekrar dönecek olursak iddaa bu maça handikap olarak 2.5 ilk yarı, ikinci yarı 4.5 vermiş. Ben bu maçta zaten Efes'i favori olarak görüyorum çünkü kadro derinliği daha geniş bir olan takım ve kadro derinliği böyle maçlarda zirve mücadelesi diyeceğimiz maçlarda çok ön planda, çok önemli bir yer tutar. O yüzden de ben bu maçta Anadolu Efes'in yeneceğini ve de Beşiktaş Milangaz karşısında handikapı aşacağını düşünüyorum ki 4.5 handikap, yani 5 sayı farklı Anadolu Efes'in yine bileceğini düşünüyorum. O yüzden de ben bu maçı oynayacaklara da Anadolu Efes galibiyeti ilk yarı ya da ikinci yarı olsun ama yine de Anadolu Efes galibiyeti öneriyorum.
Babatorik.